Bebek yapmak için şey yaptım.
Ay hemen şişe oluyor benim oğlum ya. Değil mi anne?
Göktürk, ben şimdi sana anlatacağım, tamam mı? Kolunu pamukla böyle sileceğim.
Aa.
Pozisyonunu ayarlayacağız. Sonra ben sana derin bir nefes al diyeceğim.
Ya.
Sonra sayı saymaya başlayacaksın. Anlaştık mı?
Biliyor ki sayı saymaları.
Kaça kadar sayabiliyorsun?
Ona kadar sayıyor. Ondan sonrası <laughs> üçer dörder atlaya atlaya gidiyor.
Tamam, ben aşıyı beşe kadar saydığımda bitirmiş olacağım.
Tamam mı?
<laughs> Mahzunlaştı, yüzümüzü düştü iyice. <laughs>
Anlaştık mı?
Şimdi bu dizimizi alıştıralım.
Pek anlaşmış gibi görünmüyoruz ama.
Bana da öyle geldi sanki.
Öndeki kolunu yapalım. Biraz,
Büyüme aşısı mı oluyor benim
Hmm.
biraz ellerim soğumuş da ısıtabilir miyim burada?
oğlum? O çok sıcaktır Göktürk, biliyor musunuz?
Ha?
Kanı çok sıcak onun.
Şimdi kolunu ben tutacağım şurada.
Heh, tamam.
Biraz ellerim soğuk, tamam mı?
Şöyle, şöyle yap bakalım Göktürk. Başını. Bir silelim şimdi burayı.
Şimdi büyük bir nefes alacağız.
Temizledik.
Bakalım nasıl alacağız.
Derin bir nefes al.
Al bakayım annem.
Şimdi saymaya başla bakalım.
Harikasın.
Bir. Bir.
Sayıyor musun?
İki.
Aa, ikide bitirdi.
Aa, aa iki de bitti Göktürk.
Bitti.
<laughs>
İki de bitti anneciğim.
Bravo sana.
Şimdi diğer tarafı alalım. Harikasın, gördün mü?
Süper.
Bitti.
Aa, beşe kadar saymaya gerek kalmadı.
Bravo.
Acımadı değil mi hiç?
Birazcık, birazcık.
<laughs> Bir ıhladı ama inceden.
Bir şok oldu. Sinek ısırmış gibi değil mi? Evet.
Kedi çocuk. Hadi şöyle bir
Şimdi çocuklar zaten
<laughs> Bana.
silelim.
korkmazlar ki.
Bir.
Kocaman nefes alıyoruz.
Derin nefes al, say anne.
Evet. Sayıyor musun?
Bitti. Bitti.
Bir.
Aa, bir.
Aa, bitti.
Aa, bir de bitti.
Bir.
Aa.